Merhaba, mutluyum. Neden mi diyeceksiniz? Daron Acemoğlu 3. Nobel'imizi aldı. Bu topraklardan bir insanımız, bir kardeşimiz ekonomi alanında iki ayrı ekonomistle beraber Nobel Ekonomi Ödülünü aldı. Mutluyum. Olur ya, evrensel alanda, dünya çapında bir ödülü alan 3. Nobel sahibimiz. Üstelik aldığı konu, yani o yaptığı kitap, araştırmalar yine bu topraklarda yaşadı ama dünyada benzerleri olmuş. Yani geçtiğimiz günlerde yayınladığım Filipinler dosyasında olduğu gibi toplumda bazı değerlerin yükselmesiyle çok geniş katmanlar arasında başlayan açlık boyutuna inen huzursuzluklar. Bu konuların nedenlerini, niçinlerini çok iyi araştırdı. Kitaplarını tavsiye ederim. Şimdi ben ekonomist değilim. Üstelik ekonomi okulunda okumadan bay bay dedim. Ama mutluluğu arayanlardan biriyim. Geçtiğimiz günlerde Diyarbakır'daydım. Diyeceksiniz ki Diyarbakır çok mu mutlulukla dolu bir kent? Hayır ya, şimdi şu anda içinde bulunduğumuz dönemde açıkçası böyle okyanusun derinliklerine doğru gerek ayağımdaki parangalarla gerek üstümdeki ağırlıklarla derinlere doğru giderken olur ya, bir yanardağdan çıkan içi saf oksijen dolu hava kabarcıkları içinde soluk almak gibi mutluluğu yaşadım Diyarbakır'da. Niye diyeceksiniz? Fotomaraton için oradaydım. Yani biz aşağı yukarı 3 yıl boyunca Diyarbakır'da fotomaratonlar yaptık ama salt Diyarbakırlı kardeşlerim değil. Bölgeden insanlarımız geldiler. Birlikte fotoğraf konuştuk. Onlar yarıştılar. Biz değerlendirdik. Artı çok sohbetlerim oldu. Bu arada da uzun zamandan beri tadamadığım lezzetlerimle buluştum. Bu lezzetler arasında ne var diyeceksiniz? Çok açık söyleyeyim. İstanbul'da ulaşamadığımız gerek fiyatıyla gerek kalitesizliği nedeniyle yemediğimiz eti orada yedim. Öyle güzel etler yedim ki, yani fiyatlar söylersem eğer bizden daha ucuz. Yani şu anda İstanbul'dan daha ucuz. Benim gibi orta düzey bir adam hep yiyemez ama arada bir yer. O yüzden Diyarbakır benim için muhteşem. Ama gidişat nasıl? Vallahi hayvancılıkla uğraşan kardeşlerimle konuştum. En büyük korkuları Erzurum gibi etlerini batıdan getirmek zorunda kalma durumu. Ama o Diyarbakır'da yaşadığım, dedim ya, o okyanusun dibine batarken içine sığındığım hava kabarcığındaki mutluluğum bana bir şey öğretti. Dünyanın her tarafına gittim ama en çok böyle anı mutlu yaşayan insanların olduğu coğrafya Afrika. Gidiyorsunuz bir yere, yani adama hiçbir şey yok. Ne ektiği toprak verimli, ne suya ulaşabiliyor. Hayvanlarını vahşi hayvanlara kaptırmaktan korkuyor ama diğer tarafından böyle bir çalgıya dönüşebilecek herhangi bir aleti gördüğünde kıpır kıpır böyle dans ediyor. Mutluluk etrafına veriyor.
Hele bir de ağzından çıkan o gelişigüzel laflar var ya, tercüme ettiğiniz zaman artık konuştuğu dil Svahili midir, başka bir dil midir bilmiyorum ama hep mutluluk. Jambo diyorsunuz işte Orta Afrika'da. Anı yaşamak, yani dün yok, yarın için bir şey bilmiyorum ama ben şu anda mutluluğu yaşıyorum. İşte Diyarbakır'da gariptir. Türkiye'nin çok farklı bölgelerinden insanlar fotoğraf kabarcığı içine girip, yani o derine düşerken, o derinliklere giderken sığındığımız o hava kabarcığı var ya, oksijeni bol tertemiz. Ne diyeyim, magmanın içinden belirli kimyasal reaksiyonlar sonucu yeryüzüne çıkan hava kabarcığı gibi. Onun içinde biz soluyoruz. Yani derine gitmemize rağmen nefes alıyoruz. İşte Diyarbakır'da onu fark ettim. Neydi mesela? Türkiye'nin dört bir tarafından, yani Adana'dan gelen 40'ı aşkın kadınımız, fotoğrafçı bunlar. Bingöl'den gelen kardeşlerim, Erzurum'dan gelenler, İstanbul'dan gelenler, Balıkesir'den gelenler, İzmir'den gelenler. Gerekçe ne? Fotoğraf. Ortak bir dil haline dönüştü. Yani hiçbirinin böyle çok büyük fotoğraf sevdası, ustaca eğitim gördükleri bir fotoğraf tecrübesi yok. Ama fotoğraf diliyle konuşup o belki şimdiye kadar gitmedikleri ama hep duydukları, hatta zaman zaman kabusa dönüşen, acaba yarın gitsem başıma bir şey gelir mi diye düşündükleri, coğrafyaya geldikleri andan itibaren karşılaştıkları muhteşemlik. Karacadağ volkanının binlerce yıl önce püskürttüğü lavların küllerinden oluşan bazalt, onunla yapılan o muhteşem mimari, binlerce yıllık tarihi Diyarbakır diyoruz, Amed diyoruz. Artı çok kültürlülük. Ve gariptir mesela, benim için çok güzel mutfağı olan bir yer ama geçmiş yıllarda tanıştığım dünyanın en iyi lahmacunlarını yapan bir mekanı ararken akşam karanlığında Silva Özyerli ile karşılaştım. Yani Diyarbakır'ın o Amed döneminin en güzel yemeklerini romanımsı bir anlatımla kitaplaştırmış bir gastronomi uzmanı kardeşim. Mutlu oldum. Ama ertesi gün, o gün, o yemek peşinde lahmacun diyorum ya. Şimdi İstanbul'da lahmacun yiyecek yer yok mu? Evet, Antep usulünü yediğim bir iki yer var. Çiğ bunlardan biri. Antep'im var. Ben çünkü o soğanla yapılan lahmacunlarda bilmiyorum biraz rahatsız oluyorum. Yani içine konan soğan sonuçta. Ama Diyarbakır'daki o lahmacuncu kardeşim işin sırrını bana yıllar önce anlattı. Allah razı olsun, bir gittim keyifle lahmacun yedim. Bir de yanlış anlamayın, diyetimi de bozmadım ha. Çünkü bana lahmacunda kullandığı hamurun gramajını söyledi. 30 gram civarında ve suyu gittiğinde 15 grama kadar iniyor. Üzerinde de bir köfte kadar et var. Ama o lahmacunda kullanılan soğan bir işlemden geçiyor. Bir çaba sonucu suyu gidiyor. Tıpkı Bafralıların o ince güzel müthiş bir metrelik pideyi yaparken O pidenin normalde kimya kuralları gereği patlaması lazım içindeki soğandan ama patlamıyor. Benim sevgili Bahattin kardeşim Bafra pidesinde bir numara. Onun bana dediği tarif, Coşkun abi biz kıymayı kavurmadan önce soğanı kavuruyoruz. Soğanın gazını alıyoruz dedi. İşte her şey bir kimya. Daha önce yaptık ya oranlar, kimyasal alaşımlar. Bütün bunlar konu. İşte mutluluğun kimyası da bizde saklı. O yüzden dedim ya, ülke hakikaten çok kötüye gidiyor. Bölge her taraf savaş alanı. Yanı başımızda yaşananlar. Ülkede alınan kararların yanlışlığını herkes ayyuka çıkaracak şekilde bağırıyor, çağırıyor. Ekonomi kötü. Gidişat konusunda umutsuzluklar var. Gençler başka diyarlara gitmek istiyor ama unutmayalım. O küçük hava kabarcıkları var ya, yani suyun dibinden bize böyle can suyu gibi gelen, yani suyun içinde bize can suyu diyorum. Çünkü o can havası oluyor. Onları bulduğumuz zaman mutlu olabiliyoruz. Bu neyle olabiliyor? Biraz çabayla oluyor, merakla oluyor, sorgulamayla oluyor. Kendinize bir alan buluyorsunuz. Bu yemek oluyor. Şu anda benim Hollanda'da bir kardeşim var. Yani kendisi Yavuz, inanılmaz. Abi ben dedi kendime bir yıl dedi emeklilik yapacağım dedi. Ayrıldı işinden. Her gün bana yemek tarifleri gönderiyor. Vallahi olağanüstü şeyler keşfetmiş. Hollanda gibi bir yerde oranın yerel malzemeleriyle keyifli sofralar düzenliyor. Hem ana toprağından, ana yurdundan, anasının sofrasından edindiği bilgiler hem de oradaki kültürlerden edindiği bir takım bilgilerle, ortak kültürler var çünkü, lezzeti nasıl artırırım çabası. Zaten Türkiye'de bunların yani lezzet durakları diyoruz, gelişigüzel değil. Ben bununla ilgili belgeseller yaptım. Türkiye'nin her tarafında tıpkı Diyarbakır'daki lahmacun merkezi gibi lezzet duraklarını keşfettim. Yani yolu Trabzon'a gidenler kavurmalı pilavı yemeden ayrılmasınlar. Antalya'nın neyi meşhur dediğimiz zaman biz tahinli piyaz diyoruz. Ya boş verin yani, ben tahinli piyazı belki oran azsa güzel de vallahi bir tane bir böreği var ki o börekçi abimizi bir görün, börek yiyin. Sabahleyin böyle serpme börek. Olağanüstü. İşte o yüzden o küçük dokunuşlar var ya, bunun için de büyük paralara sahip olmak gerekmez. Ne diyeyim, böyle şu anda işte bizde biliyorsunuz at, avrat, silahtan sonra dünya çapında en pahalı arabalar, beraberlikler önemli değil ama birilerine el alem görsün diye yapılan görkemli düğünler. Silah dediğiniz herkeste var şu anda, yani milyonlarca silahlı insan var. Sokaklarda cinayetleri görüyoruz. O cinayetleri işleyenlerin salıverilip ikinci, üçüncü cinayeti, gaspları, saldırıları görüyoruz. Bütün bunlara rağmen mutlu kalmak. An bile olsa kalmak. Bu bizim elimizde. Dedim ya, ben Diyarbakır'a gittim, mutlu oldum. Fotoğraf severlerle fotoğrafı konuştum. Siyasete de girdik, girmedik değil. Benim dünya görüşümü herkes biliyor. Sizlere anlatıyorum. Ben barıştan yanayım, ben huzurdan yanayım. Ben ötekileştirmeye karşıyım, kim olursa olsun. Doğup büyüdüğüm coğrafyaya ilişkin Bazen İstanbul'da karşılaşıyorum gençlerle. Coşkun abi sen Kürt müsün, Arap mısın deyince ben Japonum diyorum. Ben çünkü insanım. Ne doğarken bana kimse ne olmam gerektiğini söyledi, ne de buna ilişkin bir form düzenledim. Hani vize formları doldurulur ya, orada söylerler. Hatta eskiden Amerika Birleşik Devletleri'nden pasaport talebinde komünist partilerle ilişkiniz var mı? Eşcinsel misiniz diye sorarlardı. Şimdi Amerikan toplumunun 70'lerde 80'lerdeki o dönemki vize talebinde bulunanlara yönelik sorgulama yöntemleriydi ama şimdi çok daha farklı. Çünkü her şey değişiyor. Bu değişimin içinde mutlu kalmak önemli. O yüzden ne olur bir hobi sahibi olun. Bu yemek olabilir. Bu uçurtma olabilir. Çok rüzgarlı bir yerde yaşıyorsunuz. Evet, fiziğin kendi kuralları var. Üstelik bu topraklarda fiziğin babaları yaşamış. Her ne kadar Roma kendi geleceğinden korktuğu için felsefeyi yasaklamış, pozitif bilimlerin bazılarını yasaklamış mühendislik hariç. Aman demişler, yarın öbür gün bize baş kaldırırlar, cahil kalmaları daha iyi olur demişler ama bunu da şu anda Türkiye'de talep edenler var. Yani İslam dininin sakın ya ve sakın yanlış anlamayın, görkemli bir dönemi var. Yani insanların bilim vasıtasıyla sorguladığı. Onların sayesinde bu kamera beni çekiyor. Çünkü ilk kameranın böyle teknik planını, yani bayağı bugün deniyor ya teknik tasarımını bu topraklardan bir Müslüman bilim adamı yaptı, El-Heysem. Bakarsanız kimya, amonyağı bulan El-Razi. Yani İran'da kendisini zındık olarak tanımlayan bir kesim var ama sorgulayan. Biz diğer tarafta yani İbn Rüşd'leri, Cezerileri, Cebirleri bunlar çok önemli. Yani bütün bunlar dedim ya bölgesel zenginliklerimiz. Ama birileri rahatsız olacaktır. Şu anda rahatsız oldukları gibi. Çünkü onlar biat istiyorlar. Yani gelsin bana tapsın, gelsin elimi öpsün, oramı buramı öpsün, ben de onu doyurayım diyen anlayış ne yazık ki şu anda hakim. Ama bu hakimiyet kalıcı değil. O yüzden biz ne olur? Böyle bizim o can suyumuzu, o can havamızı ne olur unutmayalım. Onu biraz bulmak için çaba gösterelim. Herkesin bir uğraş alanı var. Yani şu anda benim önümde, arkamda gördüğünüz objeler dünyanın değişik yerlerinde. Ben canım sıkıldıkça ne yapıyorum biliyor musunuz? Onlara dokunup yolculuk yapıyorum. Acaba oralarda ne değişti? İmkanım olsa eşimle, kızımla oralara gidip, çünkü onlar da bu aletlerle, edevatlarla yaşıyor. Onların bakışları benim için önemli. O bakışı acaba bir kitaplaştırma imkanı olabilecek mi yarın kızım? Çünkü şu anda okuyor. Okudu, temel bilgiyi aldı. Bunun sonucu tıpkı yani Daron Acemoğlu gibi bu ülkede karşılaştığı bir takım gördüğü, yaşadığı, duyduklarını alıp bir ekonomik sentez yaparken kitaplaştırıp insanlığa mal etmesi gibi. O yüzden unutmayalım. Evet, akademisyen olmayabiliriz. Belki bir çobanız.
Ama hayvanlarımızı otlattığımız bölgede ne diyeyim size, bir yanardağdan püskürtülmüş bir tüfün içinde başka madenlerin olduğunu araştırıp sorguladığımızda bakarsınız o bölgede o maden yüzünden ekonomi değişir, hayat değişir. Orada hayvanın otladığı alanlarda farklı bir otun sütün üzerindeki etkisi, o sütten yapılan bir peynir çok geniş çevrede inanılmaz büyük bir mutluluk kaynağı olur. Ben şimdi Antalya'ya gittiğim zaman çok açık söylüyorum. Antalya'nın keçi peynirini istiyorum. Çünkü Korkuteli yaylasındaki peynirin tadı daha farklı. İşte meraklı olalım. O anlar içindeki mutluluğumuz kalıcı olsun. Yazalım, okuyalım, sorgulayalım.